Vereyim, haber vereyim sana.
Kullanamazsın diye buraların hepsini transfer sürüyor.
Ee, özellikle Çamkule Mahallesi'ne sesleniyorum. Ya Allah rızası için hizmet diyorsunuz. elli yıldır bak buraya hizmet gelmedi. Ee, genç bir kardeşimiz şu an Ömer Ekşi başkanımız mahallemize elinden, elinden ne geliyorsa yapıyor. Ama gel gelelim halkımız halen bunu anlayamadı. Ya Allah rızası şu çocuklarınıza sahip çıkın.
O çoğunu tanır bunların.
Şey Hanife var mı numarası?
Bende yok.
Hanife'de?
Onda diyor yeterin yeterin var.
Tamam.
Gerçi var mı?
Vallahi yok herhalde ya. O-
Yani şey olmasa da olur. İcraat ol, dükkan olmasa da olur. İş makineleri görünüyor sadece.
Vay be muhtar olur.
Aynen.
Aynen. Boşalttım şeyin içine.